Üstüne geri bindiği anlaşıldı o.
Evet. Balıkta tahminler alayım.
Bir, bir buçuk.
Ben iki buçuk kilo diyorum.
Seni mi çeken balığı mı çekem? He?
Fark etmez ya. İkisini için.
Ana sen ne çekeceksin onu?
Uğurcuğum alıver.
Alıveremez. Al içeri al al.
Hadi ama sen sen gel, o geldi, sen alacaksın da. Kaçırmayalım.
Getir abi.
Yok ya, bu daha önce altı yüz yedi yüz gram ya.
Yo yo iki buçuk kilosu var.
Vay vay maşallah maşallah maşallah. Ya işte yedi yüz gram. iki buçuk kilo.
Abi video içinde jeton tutmuyor mu?
Ya iki kilo net gelir abi.
Ne iki kilosu ya? dört kilo abi, şuna baksana. Ha maşallah ha maşallah.
Öyle bir abartma şimdi.
Abi dört kilo var ya.
Yakın çek, yakın.
Ya üç yedi yüz elli dört olmaz.